Merhaba arkadaşlar, ben Nuran. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda Özbek pilavı var. Yapımı biraz uğraştırıyor, birkaç aşamadan geçiyor. Fakat sonuç gerçekten muhteşem, tam ziyafet sofralarına yakışacak bir tarif. Hemen şöyle malzemelere bakalım. Ben basmati pirinç kullandım. Siz normal Osmancık pirinci de kullanabilirsiniz. Ve dana kuşbaşı, tabi kuzu olursa çok daha güzel. Havuç, soğan, tuz, kimyon. Kimyonu ben tane olarak kullandım. Bu şekilde ezerek kullanacağız. Çok daha güzel, lezzetli olacak ve karabiber, tereyağı ve zeytinyağı. Ayrıntılı bir şekilde ölçülerini aşağıya açıklamalar kısmına yazacağım. Malzemelerini oradan görebilirsiniz. Ve başlarken pirinci ıslatalım. Öncelikle yıkayalım ve daha sonra tuzlu suda bekletelim. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Bu arada soğuk suyla ıslattım pirinci. Tencereyi ocağa aldım. Yağ ekledim ve iyice kızmasını bekledim. Daha sonra da kuşbaşı etlerimizi tencereye alıp şöyle bir çeviriyorum. Dana kuşbaşı biraz zor piştiği için bir ön pişirme yapacağım. Daha sonra diğer aşamalara geçeceğim. Etlerimiz suyunu salıp çekinceye kadar güzelce ocakta bekletiyorum. Bakın suyunu tamamıyla çekti. Artık dibinde sadece yağ kaldı. Ve bu aşamadan sonra su ekliyorum. Üzerini kapatacak kadar. Çok fazla da eklemeyelim çünkü tamamıyla çektireceğiz. Çektirdiğimiz halde yine de pişmemiş olursa o zaman tekrar sıcak su ekleyip pişirmeye devam edelim. Evet, aşağı yukarı bir yarım saat 40 dakika kadar ocakta ağır ateşte pişirdim. Kaynadıktan sonra küçük tarafa aldım. Ağır ağır pişti. Suyunu da tamamıyla çekti. Diğer bir tencereye, asıl yemeği yapacağımız genişçe bir tencereye tereyağını alıyorum ve pişirdiğim etleri tereyağında şöyle güzelce bir çevireceğim ki daha bir lezzetlensin, güzel olsun ve orijinaline biraz daha benzesin. Tabii ki burada biz orijinal Özbek pilavı yaptığımı iddia etmiyorum. Çünkü onların yapım aşamaları biraz daha farklı, çok daha büyük ölçekte yapıyorlar ve gerçek malzemeleri kullanıyorlar. Biz burada biraz daha benzetmeye çalışıyoruz. Ama inanın bu yöntemle de çok güzel oluyor.
Etleri aldıktan sonra soğanları ekliyorum. Soğanları da gördüğünüz gibi piyazlık doğradım. Biraz iri iri doğradım. Yani sararmaya başlayıncaya kadar onları da bekletiyorum ve yine yağını süzdürerek alıyorum ki çünkü havuçları da ekleyeceğiz aynı yerde. Havuçları da şöyle bir çevireceğiz. Bu arada ocağın altını da tabii ki kapatıyorum çünkü yağ yanabilir. Tekrar altını açtım ve havuçları da şöyle bir çeviriyorum. Biraz kızarıp o sertlikleri gidip biraz yumuşayıncaya kadar onu da ocakta tutuyorum. Evet, şimdi artık ikinci aşamaya geldik. Eti en alta koyuyorum. Onun üzerine havuçları ve soğanları koyuyorum. Ve tane kimyonu şöyle elimle hafifçe ezerek üzerine gezdireceğim. Çok güzel, muazzam bir lezzeti oluyor taze taze ezdiğimiz için. Ve tuzun birazını ekliyorum. Kalanını en son pirinçle birlikte ekleyeceğim. Ve pirinci de ekliyorum. Ve sarımsak, en başta göstermeyi unutmuşum. Sarımsak ve acı biber ekliyorum. Eklemek zorunda değilsiniz eğer sevmiyorsanız. Tabii ki bununla birlikte çok muazzam bir lezzet veriyor. Sarımsakların da dış kabuklarını soydum. Sadece iç kabukları kaldı. Ve kalan tuzu da en üste ekliyorum. Ve olmazsa olmazı karabiber. Karabiber ve pirinç gerçekten birbirine çok güzel yakışıyor.
Ve üzerine de kaynar su ekliyorum. Burada suyu verirken çok dikkatli olalım. Çok fazla vermeyelim. Üstünü hafifçe aşacak kadar veriyoruz. Daha fazla verirsek hani pirinç lapa olur. Pişmesini beklerken iyice yumuşar pirinç. Bakın görüyorsunuz. Hafifçe aşacak kadar, çünkü pirinci ıslattık. Çok fazla suyu kaldırmaz zaten. Kapağını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra da iyice küçük ocağa alıp yavaş yavaş demleyeceğim. Şöyle bir suyunu kontrol edelim, çekip çekmediğini. Tam ortaya kaşığı saplıyorum ve kaşığın ıslak olup olmadığını kontrol edeceğim. Görünürde su yok. Kaşığımız da kuru çıkıyor. Pirinçler de bu arada tamamıyla pişti. Ve kapağı kapatıp demlemeye bırakıyorum. Şöyle yarım saat kadar dinlenmesi yeterli olur. Evet, geldik en zevkli kısmına. Şöyle bir tencereyi ters çeviriyorum servis için. Ve mutlu son. Görüyorsunuz, yapımı aşamalardan oluşuyor ama zor bir şey değil. Özellikle misafir ağırlamada çok güzel bir lezzet. Normal zamanda da işte içinde sebzesi var, pilavı var, eti var. Sadece yanında bir salatayla bir öğünü geçirebileceğiniz çok güzel bir yemek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.